Heh, arkadaşlar sonunda videoya girebildim. Zar zor. Gerçekten ya ne oluyor inanın bilmiyorum. Videoya nasıl girdim ben? Heh. Tamam arkadaşlar, sonunda videoya girebildim. Arkadaşlar önceki videoda şey olmadı çünkü bir an şarjım bitti. Tablette şarjlı oynuyorum. Zombi ya aga be. Arkadaşlar şimdi ben bir şeye bakacağım. Bunlar bana toplam kaç elmas kazandıracak? Oho, bir Brawl Pass'e girecek. Aha. Heh. Şimdi kaç elmas? 70, 80. Oh tamam. Allah gitmiyor. 80, 90, 100. 100 elmasım oldu. 100. Tam 100 elmas aldık aga buradan. Buradan 100 elması aldık. Tamam. Yani bir 100 elmasımız oldu. Şimdi zombi ile bir şeye girelim ya. Adı neydi onun? Heh, hesaplaşmaya bir girelim ya. Hadi bakayım. Hadi bakayım arkadaşlar. Şimdi ilk defa Bibi ile mi oynayacağım lan? Aynen, hiç Bibi'm olmamıştı benim. Arkadaşlar o yüzden önceki videoda Mico'yu fullledik. Hiper şarjını çıkarmıştım benim. Mico'muz artık full. En güçlü Mico. Benim Mico. Şimdi puh. Ezan okuyor arkadaşlar. Azal azal azal. Videoyu durdurmam lazım. Nasıl durduruyorum? Durduramıyorum videoyu. Evet arkadaşlar, şu an ezan bitti. Arkadaşlar şu an yeni turdayım. Şu zombi beyin havalılığına baksanız ama ya. Bak gel bakayım. Puh puh puh. Aa, aga çok havalı ya zombi bey. Arkadaşlar bu like atmayı unutmayın. Bak sizin için o kadar 300 TL verdik. Bir karşılığı olsun. Wii, wii. Şimdi gel bakayım. Puh. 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 Hoppa. Hoppa. Git bakayım. Şimdi ben buradaki tüm kutuları alırsam şu bulu da her şekilde zaten ezeceğim ben. Piu, git bakayım bul. Bunlar bot olabilir çünkü karakter çok az kupa. Bunlar bot bunlar ya. Bot olmasaydı şu an beni ezmişti. Gelme gelme gelme. Allah. Tamam. Arkadaşlar onları da savaşsın biraz iyi olsun. Heh. Gel bakayım Ezgi. Gel gel Ezgi gel. Tamam abi, bu bot. Bot olmasaydı oradan çıkmazdı. Bot olsaydı bot çünkü oradan çıktı. Başka bir şansı daha vardı. Yukarıdan çıksaydı daha çok şansı vardı.
Karakteri 3 kademe yaptık bile. Yani bir görev yaptık. Yani 288 geldi. Dışarıdan Yavuz. Önce takım olduk yazıyor. Şimdi 2 yazıyor çünkü 2 tane var. Uy, bu oyuncu rozeti mükemmel. Bu oyuncu rozeti en iyi oyuncu rozeti bildiğim. Destansı yazdı. Mendy'ye geldi ama Mendy'm yok. Çok iyi. Şimdi arkadaşlar ben buradan bir şey yapacağım. Bir basayım. Tüm karakterlerin içi olacak büyük ihtimal. Dur burası değil. Heh. Ben şuradan bu rozeti takayım artık ya. Delireceğim harbi. Bir rozetleri şimdi. Oyuncu rozetleri kısmından ben buradaki bir şey seçeyim. Çünkü bu şey yani mesela bu daha iyi. Değil mi? Aynen bence en iyisi bu ya. Siz de bir şey dersiniz arkadaşlar. Yani bakalım kaç elmas? Bir elmas. Hayır. Full ben biriktiriyorum arkadaşlar elmasları. Bu arada şimdi bu turda Star Hediyesi alacağız. Şu an 4 olmuş. Arkadaşlar. Yani iki turda attım bırakayım. Arkadaşlar ilk defa brawl pass aldım. Üstüne Bibi. Üstüne zombi Bibi. Yani zombi Bibi. Yani zombi. <laughs> Tok tok tok. Benim orada hiç Bibim olmamıştı arkadaşlar ya. Benim gerçekten eskiden bir 20 karakterim falan vardı. Lan işte Bibi'nin de bu şeyini sevmiyorum. Neyse. Koşuyor. Oğlum çok havalı Bibi ya. Ve Squeak bile al. Squeak de alacağız. Arkadaşlar ben şu an asıl karakterimi seçtim. Yani şimdilik asıl karakterimi seçtim. Ben normalde Brawl Stars falan ama da hiç oyun girmiyordum. Hep YouTube izliyordum çünkü yani karakter bulamıyordum abi. Ama artık bir karakterim var. Ben şu karaktersiz dediğim gibi oldu ya kendime. Ben karakterliyim arkadaşlar. Şimdi gel bakayım. Aha. Şimdi bitmedin mi sen? Hadi lan gel lan buraya kardeş. Aa, git lan buradan. Git. Gitsene lan. Uy. Öldü. 5 1. Arkadaşlar. Karakter çok havalı bu kostüm ya. Karakterim bu kostümü çok havalı, konuşamadım. Ay. Şimdi görevlerime bakayım. Ne kadar zor görevler varmış ya. Zor görevler var mı? Bu PES'e özel bir sürü görev var. Tabi görevi neredeyse yapmışız. Tamam arkadaşlar ya. Şu sıcak mod ve şimdi arkadaşlar bak Poco, Daryl, Carl ver bana ya. Carl. Aynen Carl. Tamam. Ve diğeri neydi? Tek çalışma veya sıcak bölge. Bunu basayım belki sıcak bölge. Tamam. Ya şimdi bir kötü bir tur kazanacağız.
Tamam, olmuyor. Sonra bir tur daha kazanacağız. O zaman bu tur bak Kar'la kazanacağız arkadaşlar. Diğer tur Bibi ile kazanalım. Yani zombi Bibi. <laughs> Arkadaşlar ben niye sırf melodi almak için beklemedim? Ama yani sırf melodi öyle ender bir kostüm. Hiç bir görünümü var, anladın mı? Uy! Ama zombinin daha çok özelliği var ama bu özellikleri unuttum. Şimdi özel ses olabilir. Özel görünüm var. Özel ses belki olabilir. Özel efektler. Uy. Belki vardır. Özel efektler vardır. Özel efektler var. Hadi hadi. Tamam. Güzel, 4 olsun, direkt öleyim bence. Aynen, tamam. Sprout Reis beni bir öldürmüşsün. Tamam, vur. Bir de kafama vur. Kafama vur. Kafama vursana. Öf, öldürsene he. He, bir tane daha vur. Oğlum öldürsene. Allah Allah. Bir bunu bekledik ya. Griff'e geçseydik keşke. Griff daha hızlı öldür. Neyse. Bir görev yaptık. Şimdi Bibi ile oynayacağız. Bak 500 geldi. Oldu mu peki? Olmadı. Şimdi arkadaşlar. O Bibi yükseltebiliyoruz. Hemen bir yükseltelim Bibi'mizi. İlk seviye Bibi'miz. Güzel. Şimdi hemen bu turda kazanalım ve diğer 1000 altını da alalım. Yani 2000 altını. Sonra videoyu kapatayım. 2000 altın iyi para, iyi para. Tek tabii ki de elmas benim. Tabii ki de tek elmas benim. Kim olacaktı? Tamam. Kız neredeyse tüm karakterlerim şu anda aşamalı moda girebiliyor o kadar. Bayağı bir karakterimi aşamalı moda soktum. 12'den fazla. 13 yok ve 12 karakter. Aynen. 12 karakter yaptım yani, nasıl elmas olduğumu sormayın. Ama hiç elmas oynamıyorum. Nasıl oynayamıyorum. Oynuyorum sonra ölüyorum. O yüzden oynamıyorum. Aa. Pu. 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 Lan. Oğlum. Öldü. Uy. Aynen ne suçu vardı ya. Ha tamam, 4 kişi kalmış. Ya da ben bu tur ölmek istemiyorum ya. Dur şu ikisini de öldüreyim, belki o zaman öldürürüm. Puh. Puh. Tamam, ben direkt öleyim. Yoksa çünkü bir o düşmanı bul falan yok. Tamam. Okey. Adamı da beleş win kazandırdık. Neyse. Şimdi arkadaşlar bu görevi de yaptık. 576'mız gelsin bir hemen. Tuuu.
Ve 1000 altın. Ve bir bin altında. Bunda 1000 altın. Şu anda 2571 altınımız var. Ben karakterler kısmına giriyorum. Ve hiçbir karakter yükseltmiyorum çünkü güç puanımız yok. En yakın güç puanı çok uzak değil mi ya? Bakayım. Daha güç puanı yok burada. Tamam arkadaşlar, başka bir gün başka bir zaman görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir saniye. Bay bay.